Şekilde verilen A B C üçgeninin çevre uzunluğu yirmi sekiz birim olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Çevre uzunluğu yirmi sekiz, burası yirmi sekiz eksi iki x olur. Burada yirmi sekiz eksi iki x, iki x'ten toplamından küçük olur. dört x, x yediden büyük. Aynı şekilde yirmi sekiz eksi iki x sıfırdan büyük, on dörtten küçük. Bu aralıkta sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, altı tane değer alır. Doğru cevap A seçeneği.
A B C üçgeninde A E ve B D kenar ortay olarak verilmiş. K D uzunluğu dört santimetre, E K uzunluğu beş santimetre. Yukarıdaki verilere göre A B eşit x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerinin toplamı kaç santimetredir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar B D ve A E kenar ortay olduğu için K noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezidir. Bu durumda K D dört santimetre ise B K sekiz santimetredir. Aynı şekilde E K beş santimetre ise A K uzunluğu on santimetre olur. Buradaki A B K üçgeninde üçgen eşitsizliğini yazarsak on eksi sekiz küçüktür x'ten, x de küçüktür on artı sekizden, yani iki küçük x küçük on sekiz olur. Bu durumda x'in en küçük tam sayı değeri üç, en büyük tam sayı değeri de on yedi olduğuna göre üç artı on yedi yirmi bulunur. Cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıdaki verilere göre E F uzunluğu x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç birimdir? Alfa diyelim, burası alfa, beta diyelim. Bu açı alfa artı beta olur. Görüldüğü üzere daha büyük açı on iki büyüktür. X'ten en büyük değeri on bir olur. Doğru cevap B seçeneği.
A B C üçgeninde A B C açısıyla D A C açısı kırkar derece verilmiş. B A D açısı otuz derece verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Burada arkadaşlar A B D üçgeninde iki iç açının toplamı üçüncü köşedeki dış açıya eşit olduğundan kırk artı otuz yetmiş derecedir. Ve A D C üçgeninin iç açıları hesaplandığında C açısının da yetmiş derece olduğu görülür. Bu durumda A D C üçgeninin taban açıları eşit olduğu için ikizkenar üçgen olur. Yani A D ile A C birbirine eşittir. Ayrıca A B C üçgeninin A açısı otuz artı kırk yetmiş derece, C açısı da yetmiş derece olduğu için A B kenarıyla B C kenarının uzunlukları da birbirine eşittir. Şimdi seçenekleri inceleyelim arkadaşlar.
A D kenarı B D kenarından uzundur denilmiş. A D kenarı B D kenarından uzundur arkadaşlar. Çünkü A B D üçgeninde A D kenarı kırk dereceyi görürken B D kenarı otuz dereceyi görmektedir. kırk derece otuz dereceden büyük olduğu için A D de B D uzunluğundan büyüktür. Yani A seçeneği doğrudur. B seçeneğine baktığımızda A B A C'den uzundur denilmiş. A B C üçgeninde A B kenarı yetmiş dereceyi görüyor. A C kenarı ise kırk dereceyi görüyor. yetmiş derece kırk dereceden büyük olduğuna göre A B kenarı da A C kenarından uzundur arkadaşlar. A D A C'ye eşittir denilmiş. Biraz önce bunu bulmuştuk zaten A D ile A C'nin eşit olduğunu. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. A B B C'ye eşittir. A B C üçgeninde A açısıyla C açısı yetmişer derece olduğu için A B de B C'ye eşittir. Bu ifade de doğrudur. B D'nin A C'den uzun olduğu söylenmiş. B D ile A C'yi kıyaslamak için aslında A C'ye eşit olan A D'yi kıyaslayabiliriz. Bu durumda B D A D'den daha kısa olduğuna göre burada daha uzun denilmiş. E seçeneğindeki ifade yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. A B C üçgeninde A B C açısıyla D A C açısı kırkar derece verilmiş. B A D açısı otuz derece verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Burada arkadaşlar A B D üçgeninde iki iç açının toplamı üçüncü köşedeki dış açıya eşit olduğundan kırk artı otuz yetmiş derecedir. Ve A D C üçgeninin iç açıları hesaplandığında C açısının da yetmiş derece olduğu görülür. Bu durumda A D C üçgeninin taban açıları eşit olduğu için ikizkenar üçgen olur. Yani A D ile A C birbirine eşittir. Ayrıca A B C üçgeninin A açısı otuz artı kırk yetmiş derece, C açısı da yetmiş derece olduğu için A B kenarı ile B C kenarının uzunlukları da birbirine eşittir. Şimdi seçenekleri inceleyelim arkadaşlar. A D kenarı B D kenarından uzundur denilmiş. A D kenarı B D kenarından uzundur arkadaşlar. Çünkü A B D üçgeninde A D kenarı kırk dereceyi görürken B D kenarı otuz dereceyi görmektedir. kırk derece otuz dereceden büyük olduğu için A D de B D uzunluğundan büyüktür. Yani A seçeneği doğrudur. B seçeneğine baktığımızda A B A C'den uzundur denilmiş. A B C üçgeninde A B kenarı yetmiş dereceyi görüyor. A C kenarı ise kırk dereceyi görüyor. yetmiş derece kırk dereceden büyük olduğuna göre A B kenarı da A C kenarından uzundur arkadaşlar. A D A C'ye eşittir denilmiş.
Biraz önce bunu bulmuştuk zaten A D ile A C'nin eşit olduğunu. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. A B B C'ye eşittir. A B C üçgeninde A açısıyla C açısı yetmişer derece olduğu için A B de B C'ye eşittir. Bu ifade de doğrudur. B D'nin A C'den uzun olduğu söylenmiş. B D ile A C'yi kıyaslamak için aslında A C'ye eşit olan A D'yi kıyaslayabiliriz. Bu durumda B D A D'den daha kısa olduğuna göre burada daha uzun denilmiş. E seçeneğindeki ifade yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki verilere göre A C'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaç birimdir diye sorulmuş. Burada A C arkadaşlar A D C üçgeninde hipotenüs. Hipotenüs uzunluğu dik kenarlardan daha uzundur. Bu uzunluğa x dersek x üçten büyüktür öncelikle. Daha sonra A B C üçgeninde üçgen eşitsizliğini yazarsak altı eksi beş bir küçüktür x'ten. X de küçüktür altı artı beş on birden. Bu durumda x'in alabileceği en küçük değer x üçten büyük olduğu için x en az dört olur. X on birden küçük olacağı için de en fazla on olur. O halde en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı on dörttür. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Okların aldığı yollar P M, R M ve S M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Eşkenar üçgen altmış, iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. yetmiş, seksen beş, altmış, seksen, on beş. Görüldüğü üzere seksen beş, seksen, M S uzunluğu büyük, M R uzunluğu, burada ise M P uzunluğu seksen, yetmiş, M P uzunluğu büyüktür M S uzunluğundan. Sıralayalım. P M uzunluğu büyük, S M uzunluğu büyük, R M uzunluğu. Doğru cevap D seçeneği. A B uzunluğu on altı, A C uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre D C uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Burası on iki, on altı, D C uzunluğu X. Katlandığında açıortay olur. Açıortaydan on iki, on altı, dörde bölersek üç K'ya dört K olur. Burada yedi K ikisinin toplamı yirmi sekiz ile farkı dört arasında değer alır. dört bölü yedi K dört olur. Burada üç K soruluyor. üç ile çarpalım. on iki bölü yedi üç K X on iki, en büyük değeri on bir olur. Doğru cevap D seçeneği.
L N'nin uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaç santimetredir? elli verilmiş, yüz yirmi verilmiş, alanı ikiye bölüyorsa eşit, eşit. X diyelim. Şu şekilde paralel çizdiğimizde burası bire iki oranından yirmi beş, altmış, altmış. Üçgen eşitsizliğinden altmış artı yirmi beş, altmış eksi yirmi beş, otuz beşten büyük, seksen beşten küçük. En küçük otuz altı, en büyük seksen dört. yüz yirmi. Doğru cevap C seçeneği. Metal çubuğun N ucuna ve çerçevenin L köşesine bağlanan lastiğin uzunluğunun alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaç santimetredir? Bir kenar uzunluğu on altı verilmiş. Burası on. on olur. Burası altı olur. X diyelim. Şu şekilde on, altı, altmış derece dik indirelim. otuz derece üç, üç kök üç, on üç. A diyelim karesi üç kök üçün karesi artı on üçün karesi. A kare yirmi yedi artı yüz altmış dokuz, yüz doksan altı, on dört. Görüldüğü üzere x altı olabilir, on dört olabilir. altıdan büyük ve eşit, on dörtten küçük ve eşit. altı artı yedi artı sekiz artı on üç artı on dört toplamı doksan. Doğru cevap E seçeneği.